Ay yok. Bu sefer kesin soracağım. Ömerciğim bir derdiniz bir sıkıntınız mı var diyeceğim. Hayır varsa söyleyin de ben bir deva olayım diyeceğim. Ay vallahi de diyeceğim, billahi de diyeceğim yani. Ay böyle kapı çerçeve dinleye dinleye nereye kadar? Bana yakışmıyor bir kere. Bismillah. Tam da zamanı şimdi. Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhabalar. Ben Hakan, Ömer'in arkadaşıyım.
Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Mert acil deyince koşarak geldim ben.
İyi yaptın, iyi yaptın. Tekrardan hoş geldin. Odama geçelim mi?
Olur.
Ha, bu arada Cevriye Hanım, Nihat'ın halası. Hakan, uzun zamandır görüşmesek de çok iyi bir arkadaşım.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Ben de çok memnun oldum. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim, sağ olun. Ay başıma gelenler. Vallahi de billahi de acil durum dedi ayol. Ay biliyordum, ben biliyordum. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Yani mümkün olsaydı ne seni ne de İshak amcayı böyle bir durumun içine sokmak istemezdim. Ama başka bir çözüm bulamadığım için. Gel.
Çayımız yeni demlenmişti de misafirimize ikram edelim dedim.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Zahmet oldu, sağ olun.
Ay ne zahmeti Ömerciğim, afiyet olsun.
Zaten evli bir adam için de kız istemeye gelir misiniz demek biraz tuhaf olur.
Ne? Ne dedi bu şimdi?
Yani İshak amca karımı benim için isteyecek.
Zehra şanslı kadın. Aynı seremoniyi iki defa yaşayacak.
İlkinde pek öyle olmamıştı gerçi ama...
Ay çıldıracağım ayol, ne diyor bu çocuk?
İşte bizim hikayemiz de böyle başladı. Bir yıl önce kocaman bir yalanla. Her şey Ayşe için. Ayşe'yi mutlu etmek için oynanan kocaman bir oyun.
Evet baba. Yani durumu anlattığım gibi. Ne diyorsun? Evet bu akşam. Gerçi biraz plan dışı gelişmiş olaylar ama. Anladım. Tabii. Hı hı. Tamam.
Hakan?
Seni kırmadı tabii. Yani hatta hasta olduğu halde kabul etti. Seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun.
İshak amca da benim için çok değerli. Yani babam gibi. Gerçekten çok teşekkür ederim Hakan. Ben ne seni ne de İshak amcayı böyle bir durumun içine sokmak istemezdim. Ama dediğim gibi her şey o kadar çabuk gelişti ki.
Ya lafı mı olur? Dostluklar böyle günler için değil mi?
Sağ ol.
E o zaman sen bizi evden alırsın.
Tamam, çıkmadan önce haberleşiriz, telefonlaşırız.
Tamam. Başka bir isteğin var mı? Hani iş geleneklere uygun olsun dedin ya. Şeker, çikolata falan.
Ben onları tamamen unuttum.
Tabii o telaş içerisinde unutuldu. Sen merak etme. O bende.
Yok yok Hakan, sen zaten yapacağın fazlasıyla yaptın. Onları ben hallederim.
İyi, nasıl istersen.
Ay böyle bir şey nasıl olur ayol? Çiçek çikolata ciddi ciddi.